Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. iki altı Eylül arası geçerli indirimli ürünler, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım haftanın yıldızlarında ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle e, Colgate'in ikili diş fırçaları var. Bunlar şu anda indirimde iki adet. on T L ve üzeri alışverişlerde altmış liradan otuz dört liraya düşmüş ve Colgate'in şöyle diş macunları da var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Her biri yetmiş beş e, milimlik. Bunlar da şu anda indirimde. altmış liradan otuz dört liraya düşmüş on T L ve üzeri alışverişlerde. E, ve burada da e, Bingo'nun sıvı deterjanı var. Şöyle canlandırıcı. Evet arkadaşlar, giysi şampuanı olarak da geçiyor. on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk sekiz liraya düşmüş. Ve burada da şöyle e, yaylanın tane pirinci var şu şekilde arkadaşlar. E, bunlar da bir kilo fiyatı. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde kırk altı liradan yirmi iki liraya düşmüş. Ve burada da şöyle göstereyim. E, Naspir'in genel temizleyici. E, bunlar da doksan liradan yetmiş liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da e, bu şekilde ve Dove markasından şampuanları da indirimde arkadaşlar. Her biri dört yüz milimlik. Şöyle üç farklı çeşidi var. E, bu Hindistan cevizi. E, bu da avokadolu arkadaşlar ve bu da böyle sade olanı. Bunların da fiyatları yetmiş yedi lira elli kuruştan altmış üç lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da e, Fairy'nin Platinum Plus e, bulaşık deterjanı var. Bunlar da beş yüz milimlik elli üç liradan otuz beş liraya düşmüş ve Kal, e, Colgate'in şöyle diş macunları da var. Bunlar da yetmiş beş milimlik e, kırk beş lira yetmiş beş kuruştan otuz liraya düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da şöyle ıhlamur Doğadan markasının ıhlamurları var. Şu şekilde on sekiz adet, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruştan on sekiz lira elli kuruşa düşmüş ve maydanoz limon var. Ee, bunlar da yirmili olarak satılıyor. Form çayları fiyatı yirmi yedi lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da ıhlamur e, çayları var arkadaşlar. Dökme fiyatı yirmi üç liradan on yedi liraya. Ve burada da Merst markasının e, şöyle kayısı form çayı var. Bu da şu anda indirimde on yedi liradan on lira doksan kuruşa düşmüş arkadaşlar.
Evet, burada da Lipton Yellow Label çayları var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz liradan yüz on beş liraya düşmüş. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da şöyle kamelya çayları var. Çaykur markasının. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyat altmış iki lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruşa düşmüş ve Lipton Yellow Label çayları da indirimde. Fiyatı yüz yirmi dokuz liradan yüz on beş liraya düşmüş. Bunlar da e, bir kiloluk çaylar. Evet, burada da Dorbi'nin mayaları var. E, şu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise dokuz lira elli kuruştan yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Dorbi'nin şöyle pudingleri var. E, dokuz lira elli kuruştan yedi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Dorbi'nin puding ve vanilya olanı da indirimde. Fiyatları yedi lira yetmiş beş kuruştan beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar haftanın yıldızlarında. Ve burada da haşhaş da indirimde. Diğer markasının yüz gramlık haşhaşı fiyat on dört lira elli kuruştan on üç liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, Çokça markasının domates salçaları da indirimde arkadaşlar. Fiyatı otuz dört liradan yirmi sekiz liraya düşmüş. Bunlar da sekiz yüz otuz gramlık şöyle domates salçaları. Evet, burada da ustasından şöyle domates pardon çorbalar da indirimde, hazır çorbalar. Şöyle çeşit çeşit şehriye çorbası, tavuk, ezogelin, yayla, tavuk, mantar çorbası, domates çorbası ve işkembe çorbaları indirimde. Fiyatları dokuz liradan altı lira doksan kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Çokomel e, marshmallowlu çilekli bu şekilde e, fiyatları altı lira elli kuruştan dört lira doksan kuruşa düşmüş. Ve mini popkekler de indirimde. E, bunlar da on altı liradan on beş lira elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, Ülker paylaşma kremalı bisküviler var. Bunlar muzlu, fiyatı yirmi bir liradan on altı lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle kremalı e, var. Bu da şu anda indirimde yirmi bir liradan on altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, e, burada da Abalı markasının yumurtaları da indirimde. otuzlu olarak satılıyor. yetmiş sekiz liradan altmış sekiz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde bunlar e, medium oluyor ve burada da large olanı var. Bunlar da seksen beş liradan yetmiş beş liraya düşmüş.
Evet, burada da Papilla'nın tuvalet kağıtları da indirimde altılı olarak satılıyor. on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk beş liraya düşmüş arkadaşlar. Ee, sekizli olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, bu da ise Sofya'nın e, sekizli tuvalet kağıtları indirimde. Bunlar da parfümlü. on T L ve üzeri alışverişlerde yüz liradan kırk beş liraya düşmüş bu şekilde haftanın yıldızlarında. Ve Mistral'in kağıt havluları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da on ikili olarak satılıyor. seksen sekiz lira yirmi beş kuruştan yetmiş dört liraya düşmüş. Bunlar da on ikili, pardon bunlar tuvalet kağıdıymış. on ikili olarak e, satılıyor bu şekilde. Evet, bir Şah markasının şöyle yoğurtları da indirimde. E, fiyatlarına bakalım. Fiyat yetmiş altı lira elli kuruştan yetmiş üç lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, Bişah markasının şöyle tam kıvamında yoğurtları var. Bunlar da bir buçuk kilo. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruştan otuz altı lira elli kuruşa düşmüş. Ve Bişah markasının ayranları da indirimde. Fiyatları ise beş lira yirmi beş kuruştan dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da tam yağlı şöyle ayranlar var. Ee, bu da Bişah markasının fiyatı dört lira yirmi beş kuruştan üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Ve Bişah markasının süzme yoğurtları da indirimde elli altı lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bu şekilde haftanın yıldızlarında. Evet arkadaşlar, Bişah markasının şöyle yoğurtları indirimde. Bütün e, A yüz birde bütün yoğurtlarda indirim var arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu da e, yarım yağlı, fiyatı kırk dört lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve Bişah markasının şöyle tam yağlı yoğurtları da indirimde. Bunlar da e, otuz sekiz lira elli kuruştan otuz beş lira elli kuruşa düşmüş. Şöyle Bişah markasının bütün e, yoğurtları indirimde, bilginiz olsun. Evet, burada da Sütaş markasının e, peynirleri de indirimde. yedi yüz gramlık fiyatı yüz bir lira elli kuruştan seksen iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şu şekilde tekrar göstereyim. El Çiçeği markasının şöyle e, sarı gücü var arkadaşlar. Uzman güç. Bunların da fiyatları otuz iki, otuz üç lira yirmi beş kuruştan yirmi iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da Omo e, şekilde toz deterjan var. Bunlar da beyazlar için altı kilo e, yirmi sekiz pardon iki yüz otuz sekiz lira doksan kuruştan yüz doksan dokuz liraya düşmüş böyle haftanın yıldızlarında.
Evet, Head and Shoulders şampuanlarda çeşitleri indirimde arkadaşlar. Haftanın yıldızlarında bu şekilde iki farklı çeşidi var. Bunlar her biri üç yüz elli milimlik. Fiyatları altmış beş lira elli kuruştan e, altmış beş liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Blendex, Blendex şampuanlarda indirimde, fiyatları yetmiş yedi liradan yetmiş altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Bioplus e, şampuanlarda indirimde arkadaşlar. Sarımsaklı e, ve argan yağlısı da var. Şu anda indirimde. Her biri üç yüz altmış milimlik, fiyatı yetmiş iki liradan elli dört liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da Bingo'nun sıvı deterjanı var. Şu şekilde bunlar iki litrelik. E, bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Coca-Cola Zero e, altılı şöyle içecekler. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz liradan kırk dokuz liraya düşmüş ve Sprite'in e, içeceklerde indirimde fiyatları. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Bref klozet bloklar var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. on T L ve üzeri alışverişlerde yetmiş liradan otuz liraya düşmüş ve Orchid hijyenik petler. Bunlar da on sekizli olarak satılıyor. on sekiz adet. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde seksen dört, seksen beş lira kırk beş kuruştan kırk liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.